Hep söyleriz, bir kere daha söyleyelim. Ne der ulu atamız, pirimiz Ahmet Yesevi? Ağlaması göz boyar, her gün ayağa kayar. Kendini adam sayar, ahir zaman şeyhleri. Başına sarık sarar, kendine mürit arar. İlmi yok, neye yarar ahir zaman şeyhleri? Dünyaya kucak açar, zoru gören de kaçar. Her yana küfür saçar ahir zaman şeyhleri. İşte böyle şimdi bu işler. Bin bir türlü günah salıveririz, aman ha abdesti bozan haller. Onun nice alınacağı belli. Çaresi, ilacı belli. Namazı, orucu kaçıranın da ilacı belli. Değil o vakit, imanı bozan nice nice günahın ilacı ne o vakit? Buna reçete ne ola? Nereden buluruz günahın reçetesini? Hangi hekimdedir? Size Beyazıt-ı Bestami'den bir hikaye anlatıvereyim de bitirelim sohbeti. Hazret bir gün müritleriyle gezinti sırasında yolları bir veli yurduna gelir. Şimdilerde akıl hastanesi derler. Ayaküstü hekimlerle sohbet ederken bir hekim ruhi hastalıklar, çareleri ve hangi hastalığa hangi ilacın iyi geleceği hakkında bilgi verir. Gönüller Sultanı bu bilgilerden sonra hekime şöyle bir soru sorar. Hekim efendi der, siz bütün hastalıkların ilaçlarını saydınız. Peki günah hastalığının ilacı ne ola ki? Kısa bir sessizlikten sonra orada bulunan deli velilerden biri, hekim diliyle deyin ki akıl hastalarından biri, edep ile müsaade isteyerek söze girer.
Erenler müsaade eder ise bu ilacı ben söyleyeyim mi? Beyazıt-ı Bestami bu samimi teklif karşısında müsaade eder. Hekimler de can kulağı ile hastalarını dinlemektedirler. Günah hastalığının ilacı şudur ki, tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla karıştırıp gönül havanına koyduktan sonra tevhid tokmağıyla döveceksin. İnsaf eleğinden eledikten sonra gözyaşı ile hamur edip aşk ateşinde pişireceksin. Muhabbet balından da birazcık karıştırıp sabah akşam kanaat kaşığı ile azar azar yiyeceksin. Bu güzel ilacı öğrenen Beyazıt Hazretleri, "Hey gidi dünya, hey! Demek seni de deli deyip buraya getirmişler" deyip oradan ayrılır.